Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Şahane bir gün olsun inşallah. Tüm güzel enerjiler bizim olsun. Sadece güzel haberler alalım. Evet, hemen başlıyorum. Hemen başlıyorum. Çok fazla kasım var. <laughs> Hemen başlayalım. Lafı çok uzatmayı sevmiyorum. Ama tabii ben yorumlamaya başlarken siz de o güzel ellerinizle beğenmeyi unutmayın, olur mu? Bakalım bugün bize ne söylüyor fincan. Fincan biraz büyük olsun istedim. Öyle hemen bitmesin istedim. Oo. Size de şöyle göstermek istiyorum. Bu benim için sadece bir aracı. İzleyene özel genel bir açılım yapacağım. Kendi yaşam planınıza uyanı alın ama eminim herkes kendinden bir şeyler bulacak. Yani şu gözü görüyorsunuz değil mi? O göz, yani sizi izleyen, sizi gözleyen, her hareketinizin altından bir anlam çıkartmaya çalışan, niyet okuması yapan biri var. Yani üzerinize oynayabilir. Yalan yanlış şeyler yayabilir. Enerji de sömürmede üstüne yok. Negatif enerjili bir insan ve ben orada dişil bir enerji alıyorum. Yani bu bir kadın gözü. Dikkat edin derim. Yani tabii kadın dişil enerji alıyorum ama dişil enerjisi yüksek erkekler de vardır ya. Yani öyle bir erkek de olabilir ama gözü sizin üzerinizde. Şimdi bu üst tarafta kalp şeklinde bir anahtar çıkmış. Yani anahtarın üstü kalp ama altı anahtar. Kalben çok mutlu olacağınız bir girişim diyebilir miyiz? Evet. Belki yeni başlayacak güzel bir ilişki, güzel bir aşk. Bekar dinleyenlere gelsin bu kısım. Yani yeni güzel bir oluşum var. Çok tatlı yeni bir enerji. Tabii bu alanda bir de kafanızın içi karman çorman çıkmış. Aynı anda acaba birden fazla şeye mi konsantre olmanız gerekiyor? Yoğun bir iki hafta geçirebilirsiniz. Bu etki biraz sürecek ama tabii para trafiği de ona göre yoğun olacak. Yani sizi tatmin edecek bir yoğunluk. Sadece biraz böyle yorulabilirsiniz. Dışarı taşan kısmetler var. Hanenin dışından gelenler var. Sizin yolunuz var. Oldukça hareketli ve tabii bereketli bir döneme giriyoruz. Mart ayı itibariyle öyle bir enerji de var. Hem retrolar, hem Merkürler, hem Güneş, hem Ay tutulması. Hepsi Mart ayında.
Şimdi burada bir sıkıntınızı anlatıyorsunuz birine. Hararetli hararetli bir konuşma var. Fakat karşı taraftan böyle aman buna mı takıyorsun kafayı gibi. Hani küçümser gibi sıkıntınızı. Anlattığınız şey size göre büyük. Sizin canınızı sıkan bir şey ama karşı tarafın verdiği o tepki, o yaklaşım biraz canınızı sıkabilir. Ha bir de şöyle bir durum var tabii. O anlatsa siz dinlersiniz. Sabaha kadar dinler, şikayet etmezsiniz. Ama karşı tarafın tutumu bu şekilde. Orada da aradaki farkı görün lütfen. Evet. Mumya gibi bir şey çıkmış burada. Sarılı böyle. Onu da şöyle yorumlamak istiyorum. Şu anda içimden ilk geçen şeyi. O da acaba korktuğunuz bir şey mi var? Veya geçmişte yaşanan bir böyle bir duygu, bir olay yeniden mi tetiklendi? Yani orada bazı duygulardan kaçıyorsunuz aslında. Onu düşünmemem gerek. Hayır, onu yaşamamam gerek. Hayır, tamam bitti gitti falan diyorsunuz evet ama bir şekilde bir şeyler onu bu yeni dönemde tetiklemiş. O da belki de hayatın bir mesajı, artık korkma, bununla yüzleş, bunu bir aş artık gibi. Yani geçmiş ama geçmemiş. Yani bu, evet, bunu bırakmak, yüzleşmek gerek. Belki hemen sonuç vermez arkadaşlar ama en azından bir yerden başlamak gerek değil mi ama? O sıkıntıyla bir yüzleşmek, bir komple bir sen bir gel karşıma benim deyip hesaplaşmak gerek belki de. Şimdi burada bakın telaşlı bir haliniz var. Bir şey için acele ediyorsunuz. Ama onun zamanı var. Bu her neyse hani böyle şöyle düşünün. Büyümek, gelişmek biraz zaman alır ya. Burada da böyle. Yani bir şeyi olmadan oldurmaya çalışıyorsunuz. Bir çaba var, o çok değerli ama o konudaki şartlar henüz tam olgunlaşmamış. Eğer o girişim içinde bulunursanız başarısız olursunuz. Yani her başarısızlığı da işte kısmet değilmiş falan dememek lazım. İşte kaderimde yokmuş falan. Hayır, belki sen hazır değildin. Belki şartlar hazır değildi. Belki zaman doğru değildi. Tüm şartların oluştuğundan emin olun. Aceleci tavır işe yaramayabilir. Kırık bir kalp var ve o kırık kalbe gelecek bir telefon haberi var. Acaba mı diyor, hani böyle seviniyor. Kalbini kıran kişiden geliyor o telefon çünkü. Yani bir geri dönüş olabilir. Eski sevgiliden veya arası açık olan bir dostun, aranız açık olduğu bir dostunuz varsa, görüşmediğiniz biri varsa oradan gelecek bir haber sizi biraz heyecanlandırabilir arkadaşlar. Evet. Yani burada bakın güzel. Fazlalıklardan arınma var. Yani size iyi gelmeyen şeyleri hayatınızdan çıkarttığınız bir döneme işaret ediyor.
Size iyi gelmeyen her şeyi hayatınızdan çıkartıyorsunuz. Kendinize daha çok önem vermeniz gereken bir dönem. Allah'tan bunu yapıyorsunuz. Bir yerden başlıyorsunuz en azından. Şimdi kol, bacak, bel bölge, yani eklem bölgelerinde ağrısı olan biri olabilir. Dikkat edin, sağlığınıza dikkat edin. Sağlık kısmı biraz düşük çıkmış. Böyle sırtınızda bir yük taşıyorsunuz ama o yük o kadar çok büyük ki artık hani siz görünmüyorsunuz. Yük görünüyor da o taşıyan kişi görünmüyor yani. Öyle bir şey düşünün. Ruha ağır geliyor belki de. Bunun artık farkına varmak lazım. Orada size ait olmayan yükler en azından sırtlanmayın veya yardım isteyin, destek isteyin. Hiçbir destek görmüyorsanız da bırakın o yükü orada öylece kalsın. Siz de yapmayın, bakalım ne olacak. Hani yeter değil mi? Her taşın altına elinizi koyamazsınız. Herkese ve her şeye yetişemezsiniz. Ve tabii her şeyi de kontrol edemezsiniz. Biraz rahatlayın lütfen. 7 çıkmış. 7'li bir tarih. Hemen bir hafta içinde bir habere çok seviniyorsunuz. Etrafı aydınlık çünkü. Aydınlık, temiz. 7 gün içinde çok güzel bir haber var. Evet. Şimdi birinden, bir insandan ya da kalabalık bir gruptan kendinizi çekmişsiniz. Kızgın veya kırgın olabilirsiniz. İçinizde biriken şeyler var ama henüz konuşmamışsınız o insanlarla. Konuşamamışsınız çünkü muhatap yok karşınızda. Sürekli erteleniyor konuşma. O yüzden de kendinizi çekmişsiniz o alandan ve bir şeyler duyacaksınız. Kendinizi çektiğinizin de farkında belli ki karşı taraf veya taraflar bir şeyler duyacaksınız. Sizin olmadığınız bir ortamda siz konuşuluyorsunuz çünkü ama bunu da size söyleyecek biri var. Laf getiren biri olacak yani. Ha, ona da dikkat edin tabii, ne kadar doğru söylüyor da tartışılır. Evet, rahatlayacağınız bir dönemde geliyor. Tertemiz bir sevinç gözyaşı var ama onun bile üstünde göz var. Böyle bir şey olabilir mi? Bak sıkıntısını nasıl atlattı görüyor musun? Aman da ne kadar rahat da şöyle de böyle de. Yani oho var da var. Dinlemeyin. İnsanları umursarsak yani gerçekten çok zor. Zorlaşır yaşamak. Size sarılmış bir adam var. Yani bir adam bir kadına sarılmış. Ya beni dinleyen erkekse de size sarılan bir kadın var olacak burada yorumum. Bu güzel bir şey. Güzel bir destekle bir kaygınızın üstesinden geliyorsunuz. Birinin varlığı bile o kaygının giderilmesine sebep olacak. Yani güzel bir destek bu. Evet. Zaten falın çoğu da fincanda çıktı. Fincan büyük olunca tabii.
Oo. Kasveti burada gördük işte. Kasveti burada gördük ama hiç önemli değil. Çıkarız. Sandığımızdan daha fazlasıyız. Herkes içine bir dönse ne cevherler keşfedecek de. Kimsenin durup düşünecek vakti yok. Kalabalık, zihin dolu, kargaşa çok. Gelmişle geçmiş birbirine karışmış yani. Gelecek olan da kaygılar var. Geçmişte şüpheler var. Öyle miydi, şöyle miydi, böyle miydi? Çok fazla kaygılı düşünceler var. Stres var, şüphe var. Burada ihanete uğramış bir kalp var. Evet, kızgın, kırgın, sonuna kadar da haklı. Ama duygu geçişlerinde bu kızgınlık, bu kırgınlık, bu öfke intikam alma hissine dönüşecek. O alan çok tehlikeli bakın. Çünkü bu intikam almaya çalıştığınız kişi, yani sizi kıran kişi, onun da altında kalmayacak. Yani hani bana çok kızgın, bunu o yüzden yapıyor. İşte ben de bunu hak ettim falan demeyecek. Daha çok üstünüze gelebilir. Bence gerek yok. Haklıyken haksız duruma düşebilirsiniz. Hayatta her şey tepki hak etmiyor. Allah'a havale edip önünüze bakmanızı öneririm. Gerçekten zor belki de ama bu böyle. Çok sabırlı çıkmış. Beni dinleyen arkadaşım çok sabırlı, evet. Birçok şeyin üstesinden gelmiş. Birçok kalp kırıklıklarını da yenmiş. Sadece bu aralar biraz zorlanıyor bir şeyleri sırtlanmakta. Çünkü bu ara biraz hayatın gerçekleriyle yüzleşiyor. Beklediği haberleri alamamış vesaire. Ama bu derin bir imtihan. Derin. Hani böyle bazen bir masanın altını üstüne getirmek istersin. Öyle bir sinirli olursun o anda. Böyle gemileri yakacaksın. Ama sakince oturursun ya, hiçbir şey yapmadan öyle aklı başında oturursun. Çok sağlam bir imtihandır ha bu. Herkes yapamaz yani. Burada bunu yapıyorsunuz. Yapmışsınız. Bu yapılmış. Ve bunun mükafatını da bu ayın sonunda alıyorsun arkadaşım. O sabrının, o dik duruşunun mükafatını alıyorsun. Kolay olmadı. Yani boşa delirmemişsin arkadaşım. <laughs> Boşa sabretmemişsin. Devran dönüyor, çark senden yana dönüyor. Evet, bakma kasvetli ama her şeyi yoluna koyuyorsun. Her şeyin bir yeri var, bir anlamı var. Her taşın bir yeri var orada. Anlamlı bir fal ya. Gerçekten. Kurban enerjisinden çıkın artık. Kim ne yaptıysa yaptı. Herkes kendine yakışanı yapar. Siz de kendinize yakışanı yapın. Kalkın şöyle bir giyinin, süslenin. Güzel bir kendinize bir kahve ısmarlayın ya da bir çay ısmarlayın. Hayat güzel. Tüm kötü insanlara rağmen.
Yolunda gitmeyen bir şey var burada. Ters giden bir şey var. Ve ısrarla bir çabanızla onu yoluna koymaya çalışıyorsunuz. Şöyle yaparsam düzelir mi? Böyle mi yapsam acaba? Şöyle yapma arkadaşım. Sen bir şey yapma. Yapma, karşı taraftan bekle. Çünkü o hiçbir şey yapmıyor ki. Her şeyi sen yapıyorsun zaten. Bununla bir yüzleşsen her şey yoluna girecek. Ters giden şey o. Denge yok. Sinirlendim. Bir yolculuk var. İçten dışa doğru yapılıyor bir yolculuk. Yani bu şu demek. Radikal bir karar alıp hayatınızda değiştirmeniz gereken bir şey değiştiriyorsunuz. Bir liste yapıyorsunuz sanki böyle hani diyet listesi yapılır ya, şunu yemem gerek, bunu yememem gerek gibi. Burada da kafanızda bazı düşünceler, şunu yapacağım, bunu yapmayacağım, şununla şunu konuşacağım, buna bunu söyleyeceğim gibi kafanızın içinde bir sürü. Hepsini gerçekleştirirseniz eyvallah, çok güzel olur. Çok da büyük bir yükü kendi sırtınızdan kendiniz alırsınız. İyi de olur. Yapacaksınız gibi de görünüyor. Tertemiz enerjiler var. Akacak da. Hah, aktı gitti. Uğurlar olsun. <laughs> Çok güzel bir fırsat var. Hanenin dışında. Henüz zamanı değil. Ay var ama ay tam olgunlaşmamış. Yani böyle dolunay şeklinde değil. Yarım kalın bir hilal şeklinde ayı düşünün. İkili bir tarih veriyorum ben buna. 2 ay diyorum. 2 ay. Mesela Mart ayındayız. Mayıs'ın ortaları. Mayıs'ın ikinci haftası veya. Çok seviniyorsunuz. Bakın çok seviniyorsunuz. O olay, o konu, o her neyse. Belki planınızda bile yok. Belki bu olay olduğunda, yaşandığında bir mucize olarak algılayacaksınız bunu. Ama çok güzel, hak ettiğiniz, beklediğiniz veya beklemeseniz bile hayatın size hediyesi formunda şahane bir haber geliyor. Sadece zamanı var. Henüz oluşum aşamasında. Evet. Bugünlük de benden bu kadar olsun mu dostlarım? Haydi bakalım. Bütüne katkı olsun inşallah. Tüm güzellikler sizi bulsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi unutmayın, olur mu? Çok sevgiler. Hoşça kalın.